Kolay gelsin gençler.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Buyurduk. Ne iş yaparsınız siz?
Biz e, organik bulgurlarımızı müşterilerimize daha kaliteli, daha güzel bir biçimde sunmak için organik bulgurlarımızı paketleme işlemi yapıyoruz. Bu paketleme işleminde bizlere iki üç yüz yirmi sekiz buraya gel, buradan görürsün bak.
Kaç etti?
Bu paketleme işlemlerinde Efe Pehlivan bize yardım ediyor. Çok teşekkür ederiz yardımları için. Bu gördüğünüz bir kilo. iki kilomuz da var, beş kilomuz da var. Böyle paketliyoruz bunları. Sonra bunların ağzını ısıyla beraber yapıştırıyoruz.
Hmm. Çok güzel organik ürünler.
Evet.
Her kişiye tavsiye ederim. Alıp yemeleri için, denemeleri için. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ürünlerimizi tanıttığınız için teşekkür ediyorum sizlere de.